Meta'da yeni reklam vermeye başlıyorsanız biliyorsunuz ki kırk T L'lik harcama sınırınız var. Bunun çok basit bir çözümü var. O zaman bilgisayarıma geçiyorum, gösteriyorum. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. YouTube'da A'dan Z'ye Meta reklamlarını öğrettiğim yeni bir seriye başladım. Bu ücretsiz eğitimi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Reklam hesabımıza geliyoruz. Buradan faturalar ve ödemeler kısmını seçiyoruz. Buradan ödeme ayarlarına geçiş yapıyoruz. Evet, siz yeni reklam vermeye başladığınız zaman buradaki güncel bakiye tutarı durmadan artmaya devam edecek. Fakat ilk başlarda biliyorsunuz ki kırk liralık bir sınırımız var. Bunu çözmenin yolu bu güncel bakiye kırk liraya ulaşmadan manuel bir şekilde ödememizi gerçekleştiriyoruz. Yani üç lira olur, beş lira olur, otuz beş lira olur, hatta otuz dokuz lira olur. Ama kırk liraya ulaşmadan manuel şekilde ödeme yap butonuna tıklayıp ödememizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu sayede günlük beş yüz lira, bin lira reklam harcaması yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken unsur kesinlikle kartınızda limit olduğuna dikkat edin. Ödemeyi başarılı bir şekilde çekip çekmemesi çok önemli. Bu konuya dikkat ederseniz birkaç günde ödeme sınırınız zaten artacaktır. Yani iki şeye dikkat ediyoruz. kırk lira olmadan manuel bir şekilde ödememizi gerçekleştiriyoruz. İkincisi, ödemenin başarılı bir şekilde gerçekleşmesine çok dikkat ediyoruz. Evet, bu videomuzda kırk liralık ödeme sınırı nasıl arttırılır? Bunu işledik. Zaten yaptığım adımlara uyarsanız üç beş güne kalmaz harcama sınırınız artacak. Bunları da yapmanıza gerek kalmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz, işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.